İtalya hükümeti hemen fark ediyor bu durumu ve diyor ki bu adam vergi kaçırıyor, turistten haksız kazanç sağlıyor. Bu adam ne ayak hani diyor açıkçası ve araştırmaya başlıyorlar bu durumu. Sonrasında ise işin trajikomik kısmı sadece 55 gün sonra yani 26 Haziran 1968'de İtalyan donanması ve polis adayı işgal ediyorlar. Sonra onlar da şaşkın tabi, böyle bir platform kurulmuş, üzerine ada kurulmuş resmen. Düşünüyorlar ne yapsak ne yapsak diye. İlk başta platformu sökmeye çalışıyorlar ama bir türlü başarılı olamıyorlar. Adamın hayal gücü ve mühendisliği o kadar ileri gitmiş ki çok güçlü bir mimari tasarlamış orada. Sonunda ne yapıyorlar dersiniz? 13 Şubat 1969'da adayı havaya uçuruyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Bombalıyorlar ve adayı havaya uçuruyorlar. Ama yetmiyor. 26 Şubat'ta da bir fırtına adayı tamamen yok ediyor. Yani Giorgio tüm şansını ve tüm sınırlarını aslında zorlamış, sonuna kadar denemiş. Ama tabii ki de bir noktada İtalyan hükümeti ve doğal afete yenilmiş olarak kabul ediyoruz. Fakat sonucunda 55 gün yaşayan bir ada takılmalık bir mekan yapmış kendine. Kısa ömrüne rağmen hala konuşuluyor bu ada. Hala bazı yerlere, bazı filmlere ilham veriyor. Kısacası cesaret ve hayal gücünün simgesi haline gelmiş bir durumda. Şundan da bahsetmek istiyorum filmlere ilham vermiş demişken. O kadar etkileyici bir hikaye olmuş ki bu 2020 yılında Netflix'te Rose Adası'nın İnanılmaz Hikayesi adında bir film bile çıkıyor. Hepinize izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten de bu hikayeyi güzel anlatmışlar. Benim çok